Merhaba arkadaşlar, Ertan Köz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. MEB'in A Y T denemelerini çözmeye devam ediyoruz. üç adımda üç çarpı beşten on beş tane denememiz var. Birinci adımın beşinci denemesiyle devam ediyoruz. Buyurun kaldığımız yerden devam edelim. Düşey kesiti şekilde verilen yolun K noktasından serbest bırakılan P cismi sürtünme katsayısının sabit olduğu. Bakın sürtünme kuvveti değil, sürtünme katsayısı sabit, ona dikkat arkadaşlar. Şurada. K L, L M, M N yollarında hareket etmektedir. Cisim K L aralığında A büyüklüğündeki ivme ile hareket ettiğine göre L M, M N aralığında ivmesinin büyüklüğü hangisi gibi olamaz demiş. Hangileri gibi olamaz demiş. Etki eden kuvvetlere bakalım isterseniz. Birinci ayakta aşağı doğru çeken şuradaki açıya alfa diyecek olursak M G çarpı sin alfamız var değil mi? Bakın burada M G sin alfamız var. Geriye doğru da sürtünme kuvvetimiz var, F S'miz. Yani bu aralıkta K L aralığında ivmesi M G çarpı sinüs alfa eksi F sürtünme. F sürtünmeyi tabii ki açabiliriz orada. Normalde bunun değeri K çarpı M G kosinüs alfa olmuş olacak ama çok detaya girmek istemiyorum. L M aralığında ivmesini yazacak olursak şuradaki açıda beta diyelim isterseniz. Oradaki bakın sin betamız azaldı. Yani çeken kuvvetimiz M G sin beta olacak. Burası azaldı. Sürtünme kuvveti ne yaptı orada dersek arttı. Çünkü yüzey etkeden dik kuvvetimiz çünkü K çarpı M G kosinüs beta olacak ya arkadaşlar. Kosinüs beta küçüldüğü için kosinüs değeri büyümüş oluyor. O yüzden de burada ivme azalacak yukarıdakine göre. A K L aralığına göre azalmış olacak. Sonra M N aralığına yataya geldiğinde ise çeken kuvvet yok. Geriye doğru sürtünme kuvveti var sadece. O zaman son aralığımızda yani M N aralığımızda şurada L M diyelim. Burada M N aralığımızda ivmesi ise sadece sürtünme kuvveti olacak. F sürtünme bölü M diyeceğiz. Tabi sürtünme kuvvetimiz de burada K çarpı M G olacakmış deriz. Yukarıdakilere göre daha büyük olmuş oldu. Ama M G'den F sürtünmeyi çıkarınca mı daha büyük olur yoksa K M G mi daha büyük olmuş olur F sürtünmemiz? Onu bilme şansımız yok. Bu mantıkla bakacak olursak önceden K L aralığında A'ymış. L M aralığında işte A'dan küçük olabilir mi diyor. Evet, M G sin beta küçüldü ikinci aralıkta değil mi? Sürtünme kuvveti de arttı, daha büyüdü. O yüzden kesin azalır. A'dan daha küçük olur deriz. M N arasında A kadar olabilir mi diyor. M N arasında sadece sürtünme kuvveti var. Ya o sürtünme kuvveti baştaki M G sin alfa eksi sürtünmeden daha mı büyük, daha mı küçük, eşit mi bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de A olabilir mi? Olabilir. Olamaz sorduğu için bunu ne yapmayacağız? Alamayacağız. L M aralığında ivmesi sıfır olabilir mi diyor. Aşağı doğru çeken M G sin beta F sürtünmeye eşit olursa evet ivmemiz sıfır olabilir. M N arasında iki A olabilir mi diyor. M N arasında F sürtünme bölü M. F sürtünme büyükse değil mi? iki A olabilir arkadaşlar. Başlangıçtaki M G sin alfa eksi F sürtünmenin iki katı olabilir. O yüzden bu da olabilir diyeceğiz. Olamaz sormuş. L M arasında A olabilir mi diyor. L M arasında bir defa azalması lazım da ivmenin. A olamayacak. Değil mi? Ama M N arasında sıfır olabilir mi demiş. Arkadaşlar M N arasında sürtünme kuvveti var. Kesin yavaşlayacak. İvmede hareket yapması lazım. Olamayacak dolayısıyla. O yüzden cevabımız ne olacakmış? Yalnızca üç yani Ceyhan olacakmış deriz. Tamam arkadaşlarım, olayımız bu olacakmış. Devam. Şekildeki sürtünmeli sistemde X cismine F kuvveti uygulandığında X cismi Y üzerinde kaymadan birlikte hareket etmektedir. Tamam.
Bu sistemle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. X, Y cismine artı X yönünde sürtünme kuvveti etki eder demiş. Bakalım. Arkadaşlar şöyle düşün sürtünmeyi. Cisimleri yavaşlatıcı yönde olmuş olacak. Kim için konuşuyoruz? X'e kuvvet etki ediyor sağ tarafa. O zaman Y ile X arasındaki sürtünme bu X'i durdurmak isteyeceği için o zaman sürtünme sol tarafa doğru olur. X'e etki eden. Ama alttaki Y cismini sağa doğru hareket ettiren kim var arkadaşlar? Bir tek X ile Y arasındaki sürtünme kuvveti var. O zaman Y cismine etki eden sürtünme kuvveti mecburen sağ tarafa doğru olmalı. Bakın X ile Y başka yönlerde uygulanmış oldu. Bunu söyleyelim. Sürtünmeli sistemlerde demiş. Bir de yerde sürtünmemiz varsa tabii Y sağa gitmek istediği için buna da sola doğru bir sürtünme kuvveti olacaktır. Onu da kenarda kalsın lazım olursa. Ne demiş? X cismi Y cismine artı X yönde sürtünme kuvveti uygular demiş. Evet, X Y'ye artı X yönde bir sürtünme kuvveti uyguladı. O da şu olmuş oluyor. Gösterelim. Dolayısıyla bir doğru diyeceğiz. Aldık. iki. X Y cismi arasında kinetik sürtünme kuvveti oluşur demiş. Arkadaşlar cisimler hareket ediyorsa, yani şöyle bir yüzey aldım. Yüzey üzerinde cismimiz eğer hareket ediyorsa, bir hızı varsa kinetik sürtünme kuvveti geçerli diyoruz. Eğer hareket etmiyorsa o zaman statik sürtünme kuvveti geçer diyoruz. X Y'yi düşünürsek X Y birbirine göre hareket etmiyor. O yüzden orada statik sürtünme geçerli. Burada kinetik sürtünme dediği için yanlış olacakmış dolayısıyla bu. Tamam arkadaşlar. Üçüncüye bakacak olursak Y cismi üzerindeki net kuvvetimiz Y cismi üzerindeki net kuvvet X cisminin uyguladığı sürtünme kuvvetidir demiş. Bakalım. Y cismi üzerindeki net kuvvet X cisminin uyguladığı değil. Bir de geriye doğru da yerde sürtünme olacaktır. Çünkü yer sürtünmesi demiyor. Bu ikisinin toplamı bileşkesi kadar olacak dolayısıyla. Tabii ki sağa doğru X'in uyguladığı sürtünme daha büyüktür. O ayrı bir şey, onu söyleyebiliriz. Ama bu anlamda yanlış olmuş oldu. O yüzden cevabımız yalnız bir, yani Adana olacakmış. Arkadaşlar bunun cevabına Edirne diyordu. bir iki üç diyordu. Baskı hatası olmuştur. MEB'in çözüm kısmına da bakabilirsiniz. Orada da teyit ediyor. Çünkü cevap anahtarını oradan da bir teyit ediyorum. Yanlışlık var mı diye. Çünkü bir çözdüm önceden bunları. Çözdüğümde cevap anahtarında farklılıklar gördüm. Dedim bir yerde var mı acaba? MEB'in kendi sitesini arkadaşlar çözmüş. Mesela oradan bakaraktan teyit ettim bunları. Bilginiz olsun. Takılmayın. Yani cevap anahtarında yanlışlık olması, matbaada hata yapılması, soruların kötü olduğu, kalitesi anlamına gelmez. Sorular çok güzel. Çok beğendim soruları. İlk beş denemeyi önceden bir çözdüm. İlk beş denemeyi çok beğendim ben. Gayet öğretici, sınav mantığına uygun, yüzde doksan kapsayıcılığı olan, kolay, orta, orta üstü sorular. Belki en üst zor soruları kapsamıyor olabilir şimdilik. İlk beşini çözdüm çünkü devamını henüz çözmedim. O yüzden bilemiyorum onları. Ama soruları kesinlikle kaliteli diyebilirim. Sınavdan önce e, çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Çözmeniz de gerekir diye düşünüyorum. Tamam mı arkadaşlarım? Cevabımız Adana olacakmış. Yolumuza devam. Neşe'den kuvvet ve hareket konusuyla ilgili bir soruyu ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y ile işaretlemesi isteniyor. Soruda geçen ifadeler ve Neşe'nin verdiği cevaplar görselde verilmiştir. Buna göre Neşe'nin verdiği cevaplardan kaç tanesi doğrudur demiş. S I birim sisteminde enerji birimi kaloridir demiş. Halbuki joule olacak ki buna da yanlış demiş.
Kaç tanesi doğrudur dediği için değil mi? Dolayısıyla bunu almış olacağız. Doğru alacağız. Doğru cevap vermiş yani. iki. Kuvvet konum grafiğinde doğrunun eğimi yapılan işe eşittir demiş. Bakalım kuvvet, şurası kuvvet olacakmış. Burası da konum olacakmış. Ee, tabii düz de olabilir. Şöyle artan bir şey de olabilir. Alalım. F'in x oranı değil mi? Eğimi yapılan işe eşittir. Hayır. X ekseniyle yaptığı alan işe eşittir. Çünkü F çarpı X işi veriyor ya. Buradaki alana bakacak olursak işi verir, eğimi vermez. Bu yanlış olacak. Doğru demiş. O yüzden bunu almadık. üç. Sürtünmesiz ortamda yerden atılan bir cisim çıkabileceği maksimum yükseklik hesaplanırken cismin kütlesinin önemi yoktur. Aynen öyle. Aşağıdan yukarı doğru bir cismi attığımızda mesela otuz metre bölü saniye hızla attık. Ne diyoruz? Çıkabileceği yükseklik otuzdan sıfıra düştü. Ortalamamız on beş çarpı üç saniyede çıktı, kırk beş metre diyoruz değil mi? Ya da V kare bölü iki G'den formülden yapabiliriz. Kütleden bahsediyor muyuz hiç? Hayır. Dolayısıyla kütleye bağlı değil, kütleden bağımsız, kütlenin önemi yoktur demiş. Doğru demiş yani. Evet doğru. Dolayısıyla aldık doğru cevapladığı için. dört. Esnek bir yayın boyu eşit iki parçaya bölündüğünde parçaların esneklik sabiti değişmez demiş. Halbuki değişir. Bir esnek yayımızı kaç parçaya bölüyorsak önceden kaysa ikiye böldüğümüzde her biri iki katına çıkıyor. Daha sert bir yaymış gibi davranıyor. O yüzden artardı. İkiye böldüğümüzde hatta iki katına çıkar. Yanlış demesi gerekirdi buna, değişmezse. Doğru dediği için almayacağız bunu. beş. Özdeş iki esnek yay ucuca bağlandığında yay sistemin eşdeğer yay sabiti azalır demiş. Ucuca bağlandığında şöyle alalım. Tekrardan alalım. Bunlar seri bağlı olmuş olur. Çarpımlarını toplamlarına bölerek oluyoruz. Ya da eşitse bir tanesi alıyoruz. Kaç tane eşit varsa ona bölüyoruz. K bölü iki yapar. Azalır demiş ama yanına yanlış demiş. Doğru demesi gerekiyor. O yüzden attık bunu. İki tanesi doğru olacakmış. Yani cevabımız Bursa olacakmış diyebiliriz. Tamam arkadaşlarım, olayımız buymuş. Devam. Sürtünmesi ihmal edilen yatay düzlemde M kütleli K L arabaları ve çocuk şekildeki gibi hareketsiz durmaktadır. K arabası üzerindeki çocuk artı x yönde yere göre V hızıyla L arabasını atlıyor ve birlikte şekil ikideki gibi hareket ediyor demiş. Tamam. Buna göre son durumda K arabasının çocuğa göre hızı nedir diye sormuş. Momentum da var işin içinde, bağlı hareket de var. İkisine birlikte bakacağız. Şimdi birincisinde ne yapıyor? Duruyor değil mi? Ön tarafa doğru V hızıyla atlayınca ya önceden cisimle platform durduğu için momentum sıfır önceden. Sonradan da sıfır olması lazım. Çocuk sağa doğru M V momentumuyla atlayınca mecburen altındaki cisim geriye doğru V üssü V hızı kazanmalı. Ama tabii yönünü bilmediğim için artı alayım. Bakın M çarpı V platform diyeyim şöyle. O zaman buradan çekersek sol tarafa attık bunu, eksi M V yaptı. M çarpı V platform diyelim. O zaman V platform M'ler gitti, eksi V olmuş oldu. Yani platform geriye doğru V hızıyla fırlamış olacak. O zaman şu V K'ya V diyelim isterseniz. Tamam. Tabii çocuk bu platformun üzerine atlayınca yeni durumda çocuğun hızı V kadardı, kütlesi de M kadardı. Onu da şurada tekrardan yapalım. M çarpı V momentumu var önceden artı yönde. Sonra üstüne atladığı platformla birlikte toplam kütle iki M oldu. Dolayısıyla ortak hızla hareket edecek. O zaman buradan ortak hızımızı çekersek M'ler gitti. V bölü iki yaparmış. Ortak hızımız V bölü ikiye düştü. Yani şöyle olacakmış. Tabii diğeri sola doğru olduğu için eksi V diyelim isterseniz. Şimdi bağlı harekete bakalım.
Bağıl hareketimizde kimin kime göre soruyor bakalım ona. Bakanın gözü çıksın diye aklımızda kalsın diyorduk. V gözlenen eksi V gözlemci. V gözlenen eksi V bakan ya da bir başka deyişle. Bakanın gözü çıksın eksili alıyoruz. Yani V gözlenen eksi V gözlemci diyoruz buraya. Gözlemci, bunlar vektörel büyüklükler. Şu gözlemci bakan kişi olduğu için bakanın gözü çıksın diye aklımızda kalabilirmiş. Tamam. Son durumda K arabasının çocuğu çocuğa göre. Kime göre? Çocuğa göre. O zaman çocuk bakan kişi olmuş oluyor. Ee, ne diyeceğiz? Platform eksi çocuk. Şöyle yapalım. Tamam. O zaman platformumuz sola doğru V ile gidiyor. Sola doğru V aldım onu. Eksi V diyeyim hatta buna. Sonra çocuğun hızını eksi olduğu için ters çevir ucunu ekle. Vektör toplamında öyle yapıyoruz. Sağa doğru V bölü iki de o zaman sola doğru V bölü iki aldım. Eksi V bölü iki aldım. Ve bunları ne yapıyorum? Topluyorum. Topladığım zaman sola doğru eksi üç V bölü iki yaparmış. Bağıl hareketimiz. O da nerede var arkadaşlar cevabımız? Eksi üç V bölü iki denizde varmış. Tamam, olayımız bu. Devam. Kütle merkezi ve ağırlık merkezi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar kütle ağırlık merkezi ile ilgili de M E B kitabında çok az şey var artık. Çok böyle uzun uzun anlatımlar soru bankalarındaki gibi yok aslında. Bu sözel sorular kütle merkezinde de basit makinelerde de torkta da önemli olmuş oluyor. Zaten bunlardan çok fazla soru çıkmıyor. Ee, o yüzden de çıkan yerlerde bu sözel kısımlara dikkat etmek lazım. Tamam. Kütle ve ağırlık merkezi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Ağırlık merkezinden bahsetmek için cismin bir ge- gezegenin kütle çekim etkisinde olması gerekir. Evet. Ya bir tane cisim aldık. Cisim üzerindeki küçük küçük noktaların bileşkesinin, küçük küçük kütlelerin bileşkesinin olduğu yere kütle merkezi. Onun üzerindeki her bir ağırlıkların, ağırlık parçalarının bileşkesinin olduğu yere de ağırlık merkezi deniyor. Ağırlık merkezini M G ile göstereceğiz. İşin içinde yer çekimi de var. O yüzden de kesinlikle yer çekiminin olduğu yerde ağırlık merkezinden bahsederiz. Biri aldık. İki. Cisimlerin ağırlık merkezi geometrik şeklin orta noktasıdır demiş. Gayet mantıklı geliyor ama. Arkadaşlar geometrik merkezin orta noktası kütle merkezini verir de ağırlık merkezini her zaman vermeyebilir. Neden? Şimdi dünya üzerinde şöyle yatayda bir çubuk alsak. Ya kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı yerde deriz. Hiç sakınca yok. Ama şimdi şöyle bir şey alalım. Bu da çok güzel bir soru tarzı. Bir tane çık da tekrar tekrar çıkabilecek bir şey bence kütle merkezinden. Çok yüksek bir bina düşünün. Yani bir gökdelen düşünün arkadaşlar. yüz katlı bir gökdelenimiz olsun. Burada kütle ve ağırlık merkezinin en önemli soru tarzını anlatıyorum. Buraya dikkat arkadaşlar. Şimdi yüz katlı bir binamız olsun ve bütün katların homojen olduğunu kabul edelim. Homojen katlardan oluşuyor. O zaman kütle merkezi ortasında, yani ellinci katta olacak. Bak kütle merkezi ellinci katta olsun. Ağırlık merkezi burada mı? Hayır. Neden? Arkadaşlar ağırlık merkezi yer çekimi de devreye giriyor. Bütün o katların ağırlıklarının bileşkesinin olduğu noktaya bakacağız. Ama yer çekimi dünya yüzeyinden yukarı doğru çıktıkça yer çekimi ne yapıyor? Azalıyor. O zaman yukarıdaki katların ağırlıkları aşağıdaki katların ağırlıklarından daha az olacak. Ya binde bir de olsa daha az sonuçta. O yüzden büyük yapılarda bunu düşünürüz.
Dolayısıyla ağırlıklar birinci katların ağırlığı yüzüncü katın ağırlığından fazla olunca bileşke de otomatikman bir tık aşağıya kayıyor. O yüzden de ağırlık merkezi ellinci katta değil de bir tık daha aşağıda olacakmış. bir iki santim de olsa aşağıda oluyor. Tamam arkadaşlarım. Ağırlık merkezi kütle merkezi aynı nerede olmayacak dolayısıyla. O yüzden cisimlerin ağırlık merkezi geometrik şeklin orta noktası olmadı. Attım bunu. Çok güzel soru tarzı. üç. Düzgün geometrik şekle sahip ve homojen kabul edilen gökdelenlerin ağırlık merkezi kütle merkezinden daha aşağıdadır. Tam da bu anlattığım şey aynen öyle. Yalnızca pardon bir ve üç olacakmış yani. Denizliymiş cevabımız, devam. Bir basit makinede kuvvet kazancı taşınan yük ve yükü dengeleyen kuvvet arasındaki yük bölü kuvvet oranı ile belirlenir. Ağırlığı ve sürtünmeleri ihmal edildiği basit makinelerde özdeş yükler ve yükleri dengeleyen kuvvetlerin etki noktaları şekil bir, iki, üçte verilmiştir. Tamam. Bu basit makinelerin kuvvet kazançları sırasıyla şekil birde K bir, şekil ikide K iki, şekil üçte K üç olduğuna göre K bir, K iki, K üç arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Buyurun bakalım. Arkadaşlar kuvvet kazancı dediğimiz yük bölü kuvvet oranına deniyordu. Yük bölü kuvvet oranı birden büyükse kuvvet kazancı var, birden küçükse kuvvet kazancı yok. Yoldan kazanç var demektir. bire eşitse kuvvetten ya da yoldan kazanç yok. Sadece kuvvetin yönünü değiştirmek için kullanılıyor demektir. Hemen bakalım. Şimdi birinci şeklimize baktığımızda bakın tekerleğin olduğu yer destek olmuş oluyor. Yükümüz buraya x kadar uzaklıkta. O zaman G çarpı x eşittir. F'in dik uzaklığını alırsak burası dört x toplamda. O zaman F bir çarpı dört x diyeceğiz. X'ler gitti. F'in değerini buradan bulursak G bölü dört yaparmış. Bakın F değeri G bölü dört. O zaman kuvvet kazancı ne çıktı? K bir diyelim ona. Yükün kuvveti oranı. Yükümüz G kadar, kuvvetimiz G bölü dört kadar. O zaman oran dört çıktı. Kuvvet kazancı dörtmüş birincide. İkinciyle devam edelim. Şurası destek noktası ikincide. Şöyle desteğimizi alırsak. F iki çarpı x'imiz var değil mi? Desteğe olan uzaklığı. Yükümüzün uzaklığı dört x kadar mı? Evet. üç x ve x kütle merkezinin orta noktasını alacak. X bölü ikiye takılmayın orada. Çarpı dört x olmuş oldu. O zaman buradan F ikimizi yalnız bırakırsak dört G yaparmış. Kuvvet kazancına bakarsak K iki dersek yükümüz G kadar, kuvvetimiz dört G kadar. O zaman oran bir bölü dört çıkmış oldu burada arkadaşlar. Tamam. bir bölü dörtmüş. Şuraya alalım K ikimizi. Şöyle diyelim. K bir de burada e, dörttü. Onu da şuraya alalım. Sonuncuyu da yazalım. Şunu da yazalım şuraya. Bakın sabit makara. O yüzden F'imizin değeri mecburen G kadar olacak. Yük bölü kuvvet oranlarını çıkar. Buradan bir çıkar. O yüzden kuvvetten ya da yoldan kazanç yok. Kuvvetin yönünü değiştirmek için kullanılır deriz. Bu mantıkla sıralayacak olursak bunlar arkadaşlar en büyük nerede olmuş oldu? K birde olmuş oldu. K bir büyüktür dolayısıyla nereden? K üçten, o da büyük olacakmış. K ikiden deriz. Devam. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda yatay zemine paralel düzgün elektrik alanı içinde Q yüklü M kütleli cisim şekilde konumdan serbest bırakılmaktadır. Buna göre aynı konumdan iki Q yüklü iki M kütleli cisim serbest bırakılırsa niceliklerinden hangileri ilk duruma göre değişmez demiş.
Arkadaşlar bunu etki eden artı yüklü parçacıklara elektrik alanına aynı yönde kuvvet etki eder. Sol tarafa doğru Q çarpı E'miz var. Aşağı doğru da cismin ağırlığı yani M G'si var. Bunun etkisiyle ne yapacak? Şöyle bir hareket yapacak. Aynı konumdan iki Q diyor. Bakın aynı yüksekten tabi elektrik alanı içerisinde olduğunu düşünün bunun yine. iki Q ve iki M diyor. O yüzden buna yeni durumda aşağı doğru iki M G kuvvet etki edecek. Sola doğru da kuvvetimizin değeri iki katına çıktı. Yani iki Q çarpı E olmuş oldu. Bakın her iki kuvvet de iki katına çıktığı için hareket doğrultusunda bir değişiklik olmayacak. Birincisi değişmez diyeceğiz. Doğru. iki ivmesi demiş. Arkadaşlar bu yatayda kuvvetimiz Q E iki Q E'ye çıktı. Düşeyde de M G iki M G'ye çıktı. Bunların bileşkeleri ne kadar yapıyorsa ivmesi aslında olmuş oldu. Öyle değil mi? Dolayısıyla kuvvet iki katına çıktı. Kütle de iki katına çıktığı için A eşittir F bölü M'den dolayı değil mi? Burası önceden Q E'ydi. Şurası Q E kadardı. E, ya da ve Q E ve M G'nin bileşkesiydi daha doğrusu. Şimdi yeni durumda burası ne yapacak? iki Q E ile iki M G'nin bileşkesi kadar olacak. E, aşağı tarafta kütle de iki M G çıktı. O yüzden ne yapmayacak? Bu da değişmeyecekmiş. Yatay zemine ulaşma süresi demiş. Arkadaşlar yatay zemine ulaşırken ivme değişmediğine göre yükseklik de aynı. O zaman aynı sürede ulaşmaz mı? O yüzden bu da doğru olmuş. Cevabımız bir, iki, üç yani Edirne olacakmış. Devam. Sığaç, pil ve ampul kullanarak yapılan bir deneyde şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Devredeki P ve S anahtarları birinci konumda bir süre bekletilip, bakın birinci konumdayken ne yapıyor? Pil sığacı dolduruyor. Yani birazdan pilin potansiyeli V kadarsa buna V potansiyeli düşecek ve üzerine Q kadar yük birikecek diyelim. Devam. Bir süre bekletildikten sonra ikinci konuma alındığında ampul kısa süre ışık vermektedir. Evet, ikinci konuma aldığımızda pilden kurtardık. Şimdi lambaya bağladık kondansatörü. Kondansatör ne işe yarıyor? Kısa süreli enerjiyi depo ediyor. Üzerinde enerji olduğu için de lambayı ne yapacak? Bir süre yakacak. Çalışacak lamba. Sığacın iletken levhaları arasındaki D uzaklığı azaltılıp, azaltalım C eşittir epsilon A bölü D'den dolayı D'yi azaltırsak C'miz sığası ne yapar? Artar. D uzaklığı azaltıp deney tekrarlanırsa. Bakın C'miz arttı. Mesela C iki katına çıkaralım isterseniz. Ucundaki pilimiz şu an için değişmedi. O yüzden V'miz yine aynı kalacak. Potansiyel V'ye kadar olacak. Ama yükümüz Q eşittir C V'den dolayı C iki katına çıktığı için yükümüz de ne yapar? iki katına çıkar. Görmesi kolay olsun diye değer verdim arkadaşlar. Artar artar da diyebilirdik normalde. Tamam. Şimdi ne diyor? İkinci durumda o zaman baktığımızda yükümüz iki katına çıktı. Potansiyel aynı, sığamız iki C olmuş oldu. Mevcut durum bu. Işık verme süresi ve lambanın parlaklığı için ne söylenebilir demiş. Lambanın parlaklığı gücüyle orantılı. Güç de V kare bölü R diyebiliriz. Direnci değişmiyor. Potansiyel o da değişmedi. Üreteç potansiyeli kadar değil mi? O yüzden V kare bölü R'den gücümüz değişmediğine göre parlaklık ne yapmadı? Değişmedi deriz bir. İkincisi ışık verme süresi demiş. Ya birim zamanda harcadığı enerji değişmedi lambanın.
Ama kondansatörde biriken yük iki katına çıktı. O yüzden süresi de doğal olarak ne yapacak? Aynı oranda artacak. O yüzden aynı parlaklıkta fakat ışık verme süresi artar diyeceğiz. Bunu arayacağız. Ee, nerede var? Aynı parlaklıkta daha kısa demiş. Daha sönük, aynı parlaklık, aynı parlaklıkta daha uzun süre ışık vermesi beklenir demiş. Ceyhan'da olacakmış. Cevap bulmamız uzun sürdü. Devam arkadaşlar. Sayfa düzlemine dik ve içeri doğru düzgün B manyetik alanın içine atılan eksi Q yüklü noktasal bir parçacık şekildeki kırmızı yörüngeyi izlemektedir demiş. Tamam. Niye? Sağ elimizin baş parmağı hız vektörünü, dört parmak manyetik alanı, avuç içi tokat attığımız yer artı yükleri etki eden kuvveti, avuç içinin tersi ise eksi yükleri etki eden kuvveti gösteriyor. Eksi yüklü olduğu için buna sağa doğru kuvvet etki etmiş. O yüzden de kırmızı yörüngeyi izlemiş. Gayet mantıklı. Devam. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. Parçacığın çizgisel momentumu artırılırsa ikinci yörüngeyi izler demiş. Arkadaşlar R eşittir M V bölü Q B'ydi. Merve bölü Kübra ya da mavi küba diye aklımızda tutabiliyoruz bunu. Dolayısıyla parçacığın çizgisel momentumu yani M V'si artırılınca yarıçap artıracak. O yüzden de daha yukarıdan bir yerden sapacaktır. İki yörünge izler doğru. iki. Parçacığın sadece yük işareti zıttı ile değiştirilirse demiş. Bu sefer sağa gitmek yerine sol tarafa gidecek. Yarıçapta bir değişiklik olmayacak çünkü sadece işaret değişti. O zaman da birinci yörünge izler. Burada da öyle söylemiş. iki de doğru olmuş oldu. üç. Manyetik alanın şiddeti artırılırsa demiş. Manyetik alan artarsa tekrardan yazarsak M V bölü Q B'yi, B'mizi artırırsak yarıçapımız ne yapacak? Azalacak. İkinci yörünge izler demiş. Hayır. İkinci yörüngede yarıçap büyük, yarıçap küçük olduğu için daha yakından bir yerden dönmesi gerekirdi. O zaman üçüncüsü yanlış olacakmış. Cevabımız bir ve ikiymiş. Devam arkadaşlar. Şekildeki sistemde jeneratör çıkışı transformatör ve reosta bağlanmıştır. Evet, güzel, gayet orijinal bir soruya benziyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Jeneratör mekanik enerji elektrik enerjisine dönüştürür demiş. Evet arkadaşlar, jeneratörde mazot yakıyorsun. Mazot e, ya bir nevi aslında küçük santral gibi, biliyor musunuz? O yaktığın mazotla e, döndürme hareketi gerçekleştiriyorsun. Pervaneyi döndürüyorsun. O pervanenin mekanik enerjisi olmuş oluyor. O mekanik enerji de elektrik enerjisine dönüşüyor. Jeneratör bu. Tamam arkadaşlarım? Jeneratörümüz bu olacakmış. Dolayısıyla mekanik enerjiyi ne yapıyor? Elektrik enerjisine dönüştürüyor. Jeneratörle elektrik motorunu çok sık kullanırlar ve karıştırılır. Onu da söyleyeyim isterseniz. Jeneratör mekanik enerjisini elektrik enerjisine, normal elektrik motoru ise elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştürüyor. Mesela bulaşık makinesinde o dönen pervaneyi düşünün. Elektrik enerjisi onu ne yapıyor? Mekanik enerji kazandırıyor onun içindeki motordan dolayı. Tamam. İkisi birbirinin tersi yani, dikkat ona. Neyse, transformatör demiş, yükseltici ya da alçaltıcıdır bu. Potansiyeli yükseltmeye ya da alçaltmaya yarar. Buna göre yargıların hangileri doğrudur demiş. Jeneratör mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Doğru. Transformatör sarım sayılarına göre jeneratörün çıkış gerilimi yükseltip alçaltabilir. Aynen öyle, görevi bu zaten.
Reostanın direnci değiştirildiğinde transformatörün çıkış gerilimi değişir demiş. Onu söyleyelim. Değişmez. Arkadaşlar bir transformatörün çalışma prensibi şu. Üzerinde bunun sarımlar vardır. Şuralarda sarımlar var. Bu sarımların sayısı potansiyeli belirler. Bakın şurada şöyle alalım. Üzerindeki sarım sayısı buna N P primer, buna da N S sekonder ya da N bir N iki de diyebiliriz. Önemli değil. Girişine bir potansiyel uyguladığımızda çıkışından bir V S elde ediyoruz. N P bölü N S oranı V P bölü V S oranını veriyor bize. Dolayısıyla çıkıştaki dirençle işimiz yok. Ha, çıkıştaki direncin değişmesi çıkıştaki akımı değiştirir. O ayrı bir şey. Ama potansiyelimiz sadece buna bağlı. Sarım sayıları değişmedi. Giriş potansiyeli değişmedi. O yüzden çıkış potansiyeli değişmez. Değişir dediği için yanlış dedik. Cevabımız bir ve iki olacakmış. Yani Denizli'ymiş. Devam arkadaşlar. Sürtmeli yatay yoldaki araç şekildeki O merkezi çembersel yörüngede sabit süratle hareket etmektedir. Buna göre aracın yargılarından hangileri doğrudur demiş. Üzerine etki eden net kuvvetin yönü merkezden dışarı doğrudur. Merkezden dışarı doğru, merkez kaç kuvvet diye bir şey bilinir. Öyle bir kuvvet yok arkadaşlar. Hayali bir kuvvet almayacağız. Attık. iki. Kinetik enerjisi sabittir demiş. Kinetik enerjisi Kinetik enerji bir bölü iki mv kare. Skaler büyüklük dolayısıyla. Skaler büyüklük olduğu için de V'si değişmiyor. Düzgün çembersel hareket yapıyor. Sabit süratte, o yüzden kinetik enerjisi ne yapmaz? Değişmez. Doğru dolayısıyla. Merkezcil ivmesi değişkendir demiş. Arkadaşlar ivme büyüklük olarak V kare bölü R ya da W kare çarpı R. V sabit, R sabit, büyüklük olarak sabit fakat yönü değişiyor. Kuvvet ve ivme her zaman merkeze doğrudur. Birazdan araç buraya geldi mesela. O zaman kuvvet ve ivme sol tarafa doğru oldu. Büyüklük değişmiyor ama yönü değişiyor. Merkezci ivme büyüklüğü dememiş. Merkezcil ivmesi dediği için evet değişkendir doğru. O yüzden cevabımız iki ve üç yani Edirne olacakmış. Arkadaşlar bunu da not almıştım. Cevap anahtarında yanlış çıkmış. Cevap anahtarı buna Denizli diyor. Cevap Edirne olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Devam. Şekildeki disk sabit hızda kaymadan dönerek ilerlemektedir. Diskin üzerindeki X noktasının yargılarından hangileri doğrudur demiş. O noktasına göre açısal hızı sabittir demiş. Arkadaşlar O noktasına göre açısal hız birim zamanda taradığı açı zaten sabit de yön olarak da sabit mi ona bakalım. Çünkü açısal hız da vektörel büyüklük. Sağ elimizin dört parmağı dönme yönünü gösterdiğinde baş parmağımız açısal hız vektörünü gösterecek. Dolayısıyla içeri doğruymuş. Bakın açısal hızın yönü değişmiyor. Büyüklüğü de değişmiyor. Dolayısıyla sabittir deriz. Bir doğru olacakmış. iki. O noktasına göre çizgisel hızı değişkendir demiş. Bakın O noktasına göre çizgisel hızı böyleyken birazdan X noktası buraya geldi. Çizgisel hız vektörü böyle olmuş olacak. Dolayısıyla ne yapıyor? O noktasına göre yön olarak değişkenlik gösteriyor. Büyüklük olarak değişmese de değişkenlik göstermiş olduğu yönden dolayı iki dolayısıyla değişkendir dedik. Doğru. üç. Yere göre hız büyüklüğü sabittir demiş. Şimdi yere göre hız büyüklüğünü şöyle buluyoruz. Dönme artı öteleme hızlarını alıyoruz. Dönme hızı öteleme hızına V diyecek olursak her noktanın V kadar öteleme V kadar da dönmesi var. Mesela buradayken bileşkesi V kök iki oldu. Ama bu tepe noktasına geldiğinde V kadar ötelemesi var. V kadar dönme de aynı yönde oldu. iki V oldu mesela. Dolayısıyla ne yaptı? Arttı. Sonradan tekrardan azalır. Yani değişkendir. Sabit olmayacakmış. O yüzden de cevabımız bir ve ikiymiş. Yani Bursa'ymış deriz. Devam. Basit harmonik hareket yapan bir sistemin ifadelerinden kaç tanesi doğrudur demiş. Hadi alalım şöyle bir Harmonik hareket yapacak cismin düzenini kuralım. Şurasına O noktası, burasına L noktası diyelim. K L arasında, daha doğrusu iki nokta arasındaki değişken ivmeli harekete basit harmonik hareket deniyor. Uçlarda kuvvetimiz maksimum oluyordu, değil mi? Şuralarda kuvvet ve ivmemiz maksimum. Hızımız ise sıfır. Ya isterseniz bunu bir anlatayım, olur mu? Bakın şuraya bir yay alsak, ucuna bir kütle alsak, bunu biz K'ya kadar sıkıştırsak. Normalde denge noktası O noktası olsun. Biz bunu K'ya kadar sıkıştırdığımızda şu an yaydaki sıkışma maksimum olduğu için kuvvet maksimum, ivme maksimum, cisim durduğu için hızımız sıfır. Ama O'ya doğru gelirken yay bunu ittiği için hızımız artacak. Kuvvetimiz yaydaki sıkışma azalacak, ivmemiz azalacak dolayısıyla. Tam O noktasına geldiğinde hızımız maksimuma çıktı. Kuvvet sıfırlandı, uzama ya da sıkışma yok çünkü yayda ivme sıfırlandı. O'dan L'ye doğru giderken yay artık geriye doğru çekiyor bunu. O yüzden de hızımız yavaşlayacak ama uzama miktarı bu sefer arttığı için kuvvet artacak, ivme artacak. Tam uca geldi, hızımız sıfırlanacak çünkü oradan geri dönecek. Kuvvet ve ivmemiz maksimuma çıktı diyebiliriz. Böyle küçük bir tekrar da etmiş olalım. Şimdi sorumuza dönelim. Basit harmonik hareket yapan cismin demiş kaç tanesi doğrudur? Mekanik enerjisi korunur. Normalde sürtünmesiz ortam dememiş. Mekanik enerji korunması sürtünmesiz ortam lazım fakat harmonik hareket yapıyor diyor ya arkadaşlar. Harmonik hareketin tanımı sabit iki nokta arasındaki değişken ivmeli hareket. Eğer harmonik hareket yapmıyor olsaydı zaten K L arasında genlik sabit kalmayıp gitgide azalıp bir süre sonra durması lazımdı. Basit harmonik hareket yapıyor dediği için demek ki sürtünmesiz ortam diye oradan çıkartabiliriz aslında. Tamam mı arkadaşlarım? Mekanik enerji o anlamda korunur diyebiliriz. Çünkü yaydaki esneklik enerjisi birazdan cisme hız kazandırır, kinetik enerji kazandıracak. E, diğer tarafa geçerken kinetik enerji azalacak, yaydaki uzama miktarı, potansiyel enerji artacak gibi mekanik enerji korunacak. Konumu zamanla değişir demiş. Aynen öyle. K L arasında gitgide hareketi yapıyor. Merkeze olan uzaklığına konum vektörü deniyor. Mesela cisim şurada bir yerdeyken aşağı çizeyim isterseniz. O'dan cisme doğru çizeceğim. Ama cisim sağ taraftayken O'dan oraya doğru çizdiğimde konum vektörü değişmiş olacak. İvmesi sabittir demiş. Halbuki değişken. Konuma bağlı geri çağırıcı kuvvet bulunmalıdır demiş. Konuma bağlı geri çağırıcı kuvvet bulunmalıdır demiş. Evet, zaten merkeze doğru çeken kuvvete geri çağırıcı kuvvet diyoruz burada. Dolayısıyla konuma göre geri çağırıcı kuvvet evet bulunmalı. Hızı zamanla değişir demiş. Aynen öyle, değişken oluyordu. O yüzden cevabımız ne olacakmış on üçün? Ee, kaç tanesi doğrudur diye sormuş. dört tanesi doğru olmuş oldu. Yani Denizli olacakmış deriz. Devam arkadaşlar. Son sorumuz. Şekildeki merkezleri O noktası çakışık yarıçapları R iki olan düşey düzlemde çembersel tellerden geçen akımların O'da oluşturduğu bileşke manyetik alan B'dir demiş. Tamam. Sadece içteki çembersel çemberlerin merkezi yine O noktası ve konumu yatay düzlemde olacak şekilde. Yani düşeydeyken yatay konuma gelecekmiş. Farklılık O, ortadaki o da iç taraftaki I olan, R olan yarıçapı. Şekildeki bir yerleştirirse O'daki bileşke manyetik alan kaç B olur demiş. Bakalım. Arkadaşlar herhangi bir çemberde manyetik alanı şöyle buluyorduk. Önce dıştakini göstereyim. Dört parmağımız akımın yönünü gösterdiğinde baş parmak manyetik alanı gösteriyordu. Dıştakinden dolayı saat yönünün tersine koyduğumuzda dört parmağımızı baş parmak dışarı doğru olacakmış deriz. O zaman merkezdeki manyetik alan dışarı doğru K çarpı iki pi i bölü R. K'mız ikimiz pi'miz sabit olduğu için i bölü R diye bakmak yeterli. Nasıl olsa e, büyüklük ilişkisi sormuş olacak. O zaman buraya i bölü iki R diyelim dıştakinden dolayı. Bir de içtekinden dolayı bakarsak o saat yönünde dolanıyor akımız. O zaman da manyetik alan içeri doğru olacakmış. Dolayısıyla buraya içeri doğru yapalım. Yeni durumda da i bölü R olacakmış. Ve bunların bileşkesi ki ne yapar? Büyüklüğü aynı yönde olacak. İçeri doğru olacak. birden bir bölü iki çıkardık. Dolayısıyla ne kaldı? bir bölü iki mi kaldı buraya? bir bölü ikiye cevabı B demiş. Yani bir bölü ikinin büyüklüğüne B demiş. Bu referans olarak kalsın. Şimdi ne diyor bize sorumuzda? Ee, sadece içteki çemberin merkezi yine O noktası ve konumu yatay konuma gelecek şekilde. Yani bu çemberlerimiz şöyle düşeyde duruyordu. Birazdan çember ortadaki yatayda duracak. Yatayda durunca bakın şöyle geçince ya da artık ne tarafa döndüyse diğer tarafa da geçebilir. Böyle olunca manyetik alan aşağı ya da akım böyle geçerse yukarı olacak. Yani o dışarı doğru olan yine korunacak. Dışarı doğru i bölü iki R'miz kalacak. Fakat diğeri ya yukarı doğru olacak ya da aşağı doğru olacak. Yani sonuçta dik olması önemli olan. Bir tanesi dışarı doğru, diğeri de yukarı ya da aşağı olunca otomatikman bunlar birbirine dik olmuş oluyor. Tamam arkadaşlarım. Tabii bunlar da siyah olunca, tişörtümde siyah olunca gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Manyetik alanın bir tanesi dışarı doğru, diğeri de aşağı doğru olunca bunlar birbirine dik olmuş oldu. Şöyle yatağa göstereyim. Ya da yukarı doğru olunca yine dik olmuş olacak. O yüzden de ne yapacağız? Pisagor'dan bulacağız. bir bölü ikiye B demiştik. O zaman bunun büyüklüğüne B deriz. Bununki ise ne kadar olacak? I bölü R olacak. Onun iki katı oldu. iki B deriz buna. Aradaki açı doksan derece olduğu için B kare artı iki B kareden hesaplarız. Dolayısıyla ne yapar? B kare artı iki B'nin karesi dört B kare yapar. Eşittir bileşke manyetik alanın karesi diyelim. B üstü kare diyelim. O zaman B üstümüz buradan ne yaparmış? Kök beş B yaparmış. O da nerede var? Denizde var. Arkadaşlar bunu da not almıştım. Cevap anahtarı ne diyordu bunun da? Adana diyordu. Cevabı Denizli olacak. Bilginize basım hatası olmuş. Peki arkadaşlar bir dahaki denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.